Merhaba arkadaşlar, Kızarmış Patateslere hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz
Yeni nesil lokmacılar.
hepsini tek tek gezip Ankara'da olanları size puanlamaları olarak göstereceğiz.
İlk serimiz, serinin adı Nerede Yesem?
Nerede yesem? Hadi bakalım.
Ankara'daki çeşitli yemek yerlerine gidip bunların hangisinin size göre iyi, size göre kötü olduğunu göstermeye çalışacağız.
Biz tarafımızdan göstermeye çalışacağız.
Oynar.
Şimdi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hadi.
Peki, şöyle bir şey yapmak istiyorum şimdi. Yani sormak istiyorum. Neden böyle bir şey yapmaya başladık?
Çünkü son zamanlarda yeni nesil olaraktan e, lokmacılar çok meşhurlaştı.
Evet.
Ve Ankara'da da bakalım nerelere gidilebilir, ne hangileri yenebilir filan. Onlara bakacağız.
Ya ben şunu gözlemledim çevremde. İnsanlar çok merak ediyor böyle yerleri. Özellikle bizim gibi öğrenci kesim, ben de dahil. Hani bir sürü insan var. Yani yeni nesil lokmacılara gitmemişler. Nasıl olduklarını çok merak ediyorlar. Bence kötü olur diyorlar. Çok ağır gelir diyorlar vesaire. Biz siz...
Ben bir kere denedim.
Evet.
Bir kere bir yerde denedim.
Ben de iki kere denedim daha önce. Bunlardan birisi hafifti. Gerçekten hafifti. Birisi de ağırdı.
Bana mesela bir porsiyon çok fazla gelmişti. Şahsen ki tatlıyı çok sevmeme rağmen.
Hı hı.
Burada şimdi şu an Tunalı Hilmi Caddesi'ndeyiz.
Aynen öyle. Aynen Kızılay Tunalı Hilmi'deyiz.
Buradakileri gezeceğiz önce.
Gittiğimiz yerlerin adreslerini zaten aşağıya koyarız. Oradan görürsünüz sizler de. Bakalım, benim ümitli olduğum yerler var. Çok güzel yapacağını düşündüğüm yerler var. Yani Ankara'da benim merak ettiğim kötü yapan yer var mı acaba? Ya mesela
Hep en kötüsünü düşünüyorsun. <laughs> O zaman şu an e, eğer doğru okuyorumdur umarım.
nereye gidiyoruz şu an? Evet.
K F-in Coffee denen bir yere gideceğiz. Tunalı Hilmi'de.
Aha.
Umarım doğru okuyorumdur.
Bir de bu bizim ilk dışarıda video deneyimimiz.
Evet, bir açalım.
O zaman biz şimdi mekana gidiyoruz. Orada görüşürüz. Şimdi ilk mekanımıza geldik. Kafein Kafe.
Kafeine. Şimdi deneyeceğiz bakalım.
Evet.
Beğenecek miyiz, beğenmeyecek miyiz?
E, lokma kısmı şurada. Şöyle gözüküyor.
Şu tarafta.
Evet. Biz aşağı tarafta oturmak istiyoruz. Aşağısı çok hoşumuza gitti.
Evet, aşağısı gerçekten çok güzel. Mekan gayet güzel.
Evet.
Yeri de çok lokal bir yer. Ben beğendim bayağı.
Evet. Bakalım lokması nasıl. Şimdi inelim.
Hadi bakalım.
Hadi.
Evet, şimdi menümüze bakalım.
Menümüz sanırım sadece altı tane var.
Lokma. Evet, şöyle gösterelim arkadaşlara da. Hop, netleyecek mi netledi. Şöyle. Hop.
Hı hı.
Ve en çok hangisi söyleniliyor?
Hangisi daha çok tercih ediliyor?
Hmm.
Favori olan bu.
Tamam.
Burada ne yazıyor?
Lokma Efes.
Evet, evet.
Lokma Efes. Tamam.
Şimdi buranın en çok meşhur olanını daha çok hangisi tercih edilir onu sorduk.
Evet.
Ve aynen Lokma Efes'i tercih ettiklerini söylüyorlar.
Lokma Efes. İçinde krema, beyaz çikolata, sütlü çikolata, bitter çikolata ve Hindistan cevizi varmış.
Biz de ondan sipariş verdik şimdi. Bence en zengini bu.
Evet.
Zaten <laughs> bayağı zengin yani içeriği.
Gösterelim. Şu. Onun dışında diğer çeşitler böyle gördüğünüz gibi.
Ve bence mekanın e, en güzel yanından biri de çay ikram etmesi. Zaten çok tatlı oluyor bunlar. E, onun yanında çay ikramı da güzel bir <laughs> düşüncelilik oluyor.
Onun lokmalarımız geldi.
E şimdi tatlımız geldi.
Şöyle.
Evet.
Bayağı güzele benziyor.
İlk mekan nasıldı sence? Ne düşünüyorsun?
Ben bayağı beğendim. Hem çok hafif lokması vardı.
Hı hı.
Hem şekeri baymıyordu.
Evet.
Hem de gayet lezzetliydi yani.
Şöyle, e, görünüş olarak sanki böyle çok ağır bir şey gelecekmiş de iki tane yiyince tıkanacakmış gibi hissediyordu insan ama evet, çok hafifti.
on tane daha olsa yerdim.
Nasıl yapıyorlar acaba hafifliğini? Şerbeti mi az acaba? Ya mekan çok güzeldi.
Olabilir. Bence mekan efsaneydi yani.
Böyle hafif, hoş bir müzik eşliğinde sessiz güzel bir mekan.
Çok güzeldi bence.
İyiydi. Evet, güzeldi.
Yani kesinlikle ileride tekrardan geleceğimi düşünüyorum.
Evet. Şimdi diğer mekanımıza gidiyoruz. Buradan döneceğiz.
Sağ mı?
Hı hı.
Tamam. Ee, oranın adı da Lokmania.
Diğer mekanımız neresi? Lokmania.
Lokmania'ya gidiyoruz şimdi.
Evet. Bakalım orası nasıl? Bir de oraya bakalım. Şimdi ikinci mekanımıza geldik.
Sırada Lokmania mekanındayız.
Lokmania. Bakalım burası nasıl?
Evet, şimdi ikinci mekanımızdan çıktık.
Lokmanya'daydık.
Hı hı.
Ee, bence gayet güzeldi. Tam anlamıyla lokmacıydı yani, bir kafe gibi değildi önceki mekana göre.
Hı hı. Birinci mekan biraz aslında kafe ama sonradan lokma eklemişler.
Aynen, aynen.
Hı hı.
Ama bu tamamıyla sadece lokmaya özgü bir mekandı.
Hı hı.
Ekstradan fiyatları gayet uygundu yani.
Evet ya.
Tam bir öğrenci mekanı o konuda.
Burası on beşti değil mi?
Evet, sekizlisi on beş, hatta çay, çay bir liraydı çay su.
Hı hı. Çay aynen bir lira.
Bayağı iyi bence yani.
Evet.
Dış süslemeleri de gayet güzeldi.
Ee, içi çikolatalı olan biraz ağırdı. Tadı olarak çok güzel. Hani şöyle diyebiliriz. Yani yerken, yerken çok zevk aldım.
Şekerliydi aynen. Ya bütün hepsi mesela o çikolatayla yenmez belki ama çeşit çeşit olduğunda gayet yenir.
Mesela hı hı. Çekeyim abi gel ya. <laughs>
Gel gel göster kimmiş?
YouTube.
Ne yapacağız? Bestekar Sokağın düzgün valeleri.
Diye.
Bestekar Sokağın en hızlı valesi burada.
<laughs>
Bak gördü, kaçıyor şu anda. Bak kaçıyor. Çünkü vale polisleri yapar. Arkadaşımız Erdoğan Bey, biziz. Ondan sonra bak orada şu bizim arabamız, valelerin arabası. sıfır altı A B L seksen. Bu da bizim arabamız. Açıyoruz. İnanmazsanız isterseniz bakıyor. Bir saniye beklet. Arkadaşlar belki inanmaz ama biz yalan söylemiyoruz. Açtık. Gördünüz. Geri kapatıyoruz. Kapattık. Saygılar.
Az önce Bestekar Sokağın en hızlı valeleri tarafından kanalımız esir alındı. <laughs> Güzel.
Neyse ki çok uzun sürmedi.
Eğlenceliydi. <laughs> B M W'leri vardı dört yirmi.
Valileri kazanıyor mu?
Valeler iyi kazanıyor ya. Bu valeler çok kazanıyor. <laughs> Ne diyordum tam? İşte böyle biraz ağır çikolatalı olanları. Ama eğer orman meyveli seçerseniz orman meyvelisi gayet hafif ve yenilebilir. Mekan güzeldi bu arada.
Mekan aynen. Ee, biraz self servis gibiydi.
Hı hı.
Ee, sadece lokmayı ve yapıp size veriyorlar.
Hı hı.
Onun haricinde çayınızı kendiniz alıyorsunuz galiba.
Evet, çayınızı kendiniz alıyorsunuz. Onun dışında peçetedir, ıslak mendildir, şekerdir.
Aynen, onları kendiniz.
Onları kendiniz alıyorsunuz tamamen.
Uzun uzun oturulacak bir yer değil.
Ya zaten direkt lokma yiyip kalkmak üzerine yapılmış bir lokmacı dükkanıydı. Güzeldi. Öyle. Şimdi ben de beğendim.
Ben beğendim.
Yani başarılıydı. İşte sadece çikolatalı olanları ağır, orman meyveli olan biraz daha hafif.
Ama bu kesinlikle şeyle alakalı değil yani. Ee, ben normal buluyorum çikolatalının ağır olmasını.
Yani, yani.
Çünkü çikolata ağır, bir de onunla da ağır olunca iyice şey oluyor.
Zaten bir de düşününce beyaz çikolata çok ağır bir çikolata çeşidi.
Ha bir de şey, e, çalışana sorduk.
Hop, araya reklam giriyor.
E, içinde şey yok yani. Şerbete batırmıyorlar.
Şerbet yok, aynen. Tamamen şerbetsiz hazırlıyorlar lokmaları. Mesela benim ilk lokma yediğim yerde ee, şerbetli yapıyorlardı. Çikolata biraz sulanıyor gibi oluyordu. Öyle, şimdi diğer mekana gidiyor. Tamam.
Lokmella'ya gidiyoruz. Meşrutiyet Caddesi'nde. Konur'da.
Hı hı.
Biraz uzun olacak ama <laughs> yediklerimizi eriteceğiz.
Şu an e, yol üstünde gördüğümüz bir mekana daha geldik. Lokma Zeus. Güzel bir dükkan tasarımı var gibi duruyor. Bakalım. Şimdi içeri.
Deneyeceğiz şimdi.
Çok tadı gelmiyor. O düşen neydi?
Ya şimdi Lokma Zeus'tan çıktık.
Güzel. Evet. Nasıldı sence?
Bence güzeldi. Lokma sonuçta nasıl kötü olabilir ki diye düşünüyorum artık.
<laughs>
Ben beğendim.
Yediklerimizin arasında en hafifiydi bence. Ne düşünüyorsun?
Evet, en hafifiydi.
Eğer e, tatlı beni çok bayıyor, hani lokmalar beni çok bayıyor, fazla bir yer bulamıyorsanız eğer Lokma Zeus'a gelebilirsiniz.
Kebap yiyeceksin şuraya oturup yiyelim. Daha erken ya. Diğerlerinde rastlamadığımız bir şey vardı. Bebek bisküvisi vardı.
Evet, evet. Cici bebe koyuyorlardı üstüne malzeme olarak, hoş oluyor.
Buranın da farklısı oydu yani.
Evet.
Güzeldi, ben beğendim.
Çalışanları e, iki kişi, iki kişiler herhalde.
Çok tatlıydı.
E, bir kadın bir erkek. İsimlerini sormadık, keşke sorsaydık. Çok güler yüzlü, çok tatlı insanlar, gençler zaten. Mekanı ben çok beğendim. Elim biraz boş buldu ama.
Ya gelişecek çünkü şey gerçekten büyük bir dükkan.
Hı hı. İki ay olmuş daha açılalı.
Bence öyle durması normal. Ama sadece hani doldurulabilir.
Evet. Hı hı.
Müsait buna.
Ya mesela o Zeus.
Diğer yerler çok ya şey, bundan önceki yer küçüktü.
Evet.
O yüzden dolu duruyordu.
Zeus grafitisi mesela çok hoşuma gitti benim. Güzel bir detay olmuş.
Saffet bayıldı.
Evet. Lokma Zeus böyle.
Şimdi sırada e, sıraya devam ediyoruz.
Hı hı.
Lokmella yerine gidiyoruz. Lokmella yerine.
Lokmella Meşrutiyet'te. Şimdi oraya gidiyoruz. Adresleri altta bulabilirsiniz. Hadi görüşürüz.
Şu an Lokmanya'dan çıktık. Nasıldı Pelin? İlk önce sen yorumlarını söyle.
Mekan aşırı kalabalıktı. Biraz sıra bekledik girmek için.
Evet.
Girdiğimiz en kalabalık mekandı.
Şunu söylemek istiyorum. Ben çok şaşırdım. Hani mekanın bu kadar kalabalık olmasına çok şaşırdım ama gerçekten Meşrutiyet de çok şey bir alanda.
Konumundan mütevellit olabilir. Hem Kızılay'da hem Meşrutiyet'te.
Hani orta bir alanda.
Bütün öğrenciler falan hep oradaydı.
Evet, hep gençler vardı zaten. Ee, peki tadı olarak?
Tadı olarak da bence yine güzeldi.
Hı hı.
Ne ağırdı ne hafifti. Tam ortadaydı.
Evet.
Ama genel olarak hafife yakındı.
Adana mı yesek?
Ba-
Ve e, orada da şey ekstra şey vardı. Bal vardı. Ballısını denedik. Diğer yerlerde yoktu çünkü.
Evet, bal çok güzel oluyormuş, onu fark ettik. Başta hatta oradaki çalışan kadın da bize dedi hani bal koyarsak biraz ağır olur dedi. Hani isterseniz koymayın dedi. Biz evet merak ettik.
Bir de koydurdu.
Tek bal burada vardı çünkü. Ve gerçekten çok güzel oldu.
Bir de lokmada şey vardı. Böyle bir ince katman vardı. Hani ağza gayet <laughs> kolaydı. Kolay yenilebiliyordu. Diğer mekanların lokması çok büyüktü. Bu tam böyle hemen ağzına atıp yiyebilirdin yani.
Evet.
O konuda yeme kolaylığı bayağı sağlıyordu. O konuda çok beğendim ben.
Aynen öyle. Güzeldi kısaca. Fiyatına göre iyiydi.
Güzeldi, ben de beğendim.
Aynen gidilebilir.
Fiyatı da çok uygundu.
Hani tam merkezi bir yerde. Diğerleri biraz Tunalı tarafında uzak kaçıyor. Bu merkezi gidilebilir bir yer.
Fiyatı da gayet uygundu yani.
Aynen öyle.
Bayağı diğerlerine göre bayağı uygundu.
Ee, onun dışında şimdi
Bu da self servis gibiydi. Sadece lokmanı alıyordun. Onun dışında e, yine ufak barlar vardı.
evet. Bunun menüsü çok güzeldi.
Kendi
Kendin yap menüsü çok zengindi. Diğer yerlerde olmayan çoğu şey vardı.
e, hazır menü yoktu. Kendin işaretliyordun hangisini istiyorsan.
Aynen öyle. Kend, kendin hazırla.
O da iyiydi bence.
Bugün çok şeker yedik, çok tatlı yedik.
Bugün bayağı bir yedik.
Onun için videonun devamına yarın devam edeceğiz.
O yüzden şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
<laughs>